Bütün gece gözüme uyku girmedi. Ya benim aklım almıyor. Elin delisi bile gelip bizi buluyor. Bak size söylüyorum. Bu işin altında bir Çapanoğlu var.
Hepimiz aynı haldeyiz baba. Merak etme, çözeceğiz.
Ben adamlara haber saldım. Adamın adresini bulmuşlar. Ha. Alo. Nasıl? Ya yer yarıldı da herif içine mi girdi? Bulun o zaman.
Baba nedir?
Ya o deli sırra kadem basmış, ortalıkta yokmuş.
Aha işte ben söylüyorum, siz bana inanmıyorsunuz. Bu işin altında Azize Aslan Bey var kesin.
Ya çok tehlikeli bu kadın ya. Çok tehlikeli. Ne iş ettiği, niye ettiği hiç belli olmuyor. Gene ne oyunun peşinde bilmiyorum ama Handan'ın hakkı var ya. O deli denilen adam Azize tutmuş olabilir. İşini gördürdükten sonra da ortadan kaldırdı işte.
Ya tamam, bu kadın her işi eder de Hanife'yi suçlamakla eline ne geçecek aklım almıyor.
Ya baba, eğer çiftliği Azize yaktırdıysa üstümüze kalsın diye Hanife'yi kullanmıştır ya. Bizlerden birini suçlasa kimse inanmayacak. Daha önce de yaptı bunu. Miran'ın arabasını tarattırdığında üstümüze kalsın diye uğraşmadı mı? Yakaladığımız adamı bile o tutmamış mıydı ya?
Vallahi bence de bu işin içinde bir iş var. Ama o Azize değil.
Aha da buraya yazıyorum. Hepiniz dediğime geleceksiniz. Bu işin altında Azize Aslan Bey var. Göreceksiniz.
Kahvelerimizi getirdim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Miran yanmadı mı ağzın? İyi misin sen?
İyiyim. Salmışım öyle.
Miran
Biraz çıkalım mı?
nereye?
Bilmiyorum Reyhan. Sadece bu evde durmak istemiyorum. Böyle boğulacak gibi oluyorum. İnsan kendini bile dinleyemiyor bu evde. Duvarlar böyle üstüme üstüme geliyor.
Tamam.
Miran.
Benim seninle konuşmam gereken şeyler var. Geçen Kars'a gidiyorum demiştim ya. Aslında babaannem ben...
Yenge. Bak ben delirmek üzereyim. Biliyor musun? Ne diyeceksen deme. Allah aşkına bir şey söyleme. Babaannemle paylaşamadığınız şey her neyse ben bunun içine girmek istemiyorum. Sizin konağın hanımı savaşınız beni zerre kadar ilgilendirmiyor.
Onun benimle savaşı var. Benim onunla yok. Ben geçen sabah Kars'a gitmiyordum. Eve de Kars yolundan dönmedim. Babaannenin beni kapattığı akıl hastanesinden döndüm.
Yenge, ne diyorsun?
Üstelik beni ilk kapatıcı değil. Gecenin bir vakti adamlarıyla beni odamdan aldırdı. Hepiniz yataklarınızda rahat rahat uyurken beni önce bir arabaya, ondan sonra akıl hastanesine tıktı. Kim bilir orada ne kadar kalacaktı. Çok şükür biri imdadıma yetişti de çıkardı beni.
Kim? Fırat mı geldi çıkardı?
Yok değil, başka biri. Belli ki güçlü biri. Hem de Azize'nin düşmanıymış.
Nasıl? Peki sen gördün mü? Kimmiş?
Görmedim. Sabaha karşı bir doktor gelip seni çıkarını söyleyemem ama kayınvalidene selam söyle dedi. Hatta bir dost dersem Azize kim olduğunu bilirmiş.
Yenge, bak bu söylediklerin.
Hepsi doğru. Hem de harf harfine. Şimdi senin aklından şu geçiyor. Ben sana bunları söylüyorum çünkü artık babaannenle başa çıkamıyorum. Öyle değil Miran. Ben artık o karanlık günlere dönemem. Kızımdan ayrılamam.
Peki bu seni çıkaran nereden biliyordu ki? Hastaneye kapatıldığından nereden haberi var ki?
Bilmiyorum vallahi. Tek bildiğim bu.
Allah'ım delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Kim bu herif, kim? Hayır. Nereden haberi oluyor ki her şeyde bunun?
Belki de kadındır, bilmiyoruz. Ama benimle konuşan doktorla konuşursak belki cevapları alırız.
Peki hastanenin yerini biliyor musun yenge? Götürebilir misin bizi oraya?
Orayı da yolunu da ölsem unutmam.
Tamam, hadi gidelim.
Birlikte çıkarsak şüphe çekeriz. Yarım saat sonra şu köşede buluşalım. Ben çıkarım, siz arkamdan gelirsiniz, tamam?
Miran, İnşallah bunun da altından bir oyun çıkmaz.
Anlayacağız Reyhan. Anlayacağız.
Maşa varken elini niye yakacaksın Sultan? Azize ile uğraşmak için biraz da Miran'ın aklıyla oyna.
Sence notu yollayanlarla yengeni kurtaranlar aynı kişi mi?
Hem de %100. Reyhan, sen yengemin yanında sakın bununla ilgili bir şey söyleme, tamam mı? En küçük bir imada bile bulunma.
Yok yok, merak etme sen.
Sonunda kim olduğunu öğreneceğiz. Bu kişi kimse babaannemden nefret ediyor. Eğer onu bulursak
O zaman geçmişte yalansız dolansız öğrenebiliriz. Biliyorum içinden inanmak gelmiyor. Ama başka bir düşmanınız varsa belki de o...
belki de anamı babamı öldürüp suçu da babanın üzerine attı. Öyle mi Reyhan?
Olamaz mı Miran? Bak sen de hayır diyemiyorsun. Öğreneceğiz. İkimizin inandığı gerçekte aynı olana kadar durmayacağız Miran. Öğreneceğiz.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.